Eskiden gavurlarla Türkler Andırın'da iç içe otururmuş. Atatürk İlkokulu'nun oralarda gavurlar otururdu. Öte Kışla Bahçesi'nin orada Türkler otururdu. Göçenlerin oturduğu yerde otururmuş. Biz de güzlekte dururmuş. Yaz geldi miydi Pınar Gözü'ne yaylaya çıkarmışık. Kürtüllüler. Amir Rüzgar yol çıkarttı yerin üstü yanına. Orada taşın deliklerde dururlarmış. Ev nerede? Böyle dururken demişler ki burada da şey bir adam varmış. Andırın'ın ileri geleni. Durdu Bey'in adı sahibiymiş. Durdu Bey de Durdu Bey'in adı sahibi derdi. Nenem rahmetlik. Demişler ki Durdu adı sahibinin burada gavurlar. Dostum demişler. Maraş'tan 50 gavur geliyor yukarıdan demişler. Sen kaç buradan demişler. O da kaçmış. Şu mağara başına kis var orada. Kisin altına kaçmış o rahmetlik. Durdu Bey'in adı sahibi.
Şivilgin gavur değil miydi o?
Şivilgi gavurlar işte. Şivilgi'den gelmişler. Orada o zaman adamlar egil bağlarmış. Eski adamlar giymiş öyle. Başına şey dolarlarmış. Araplar gibi. Yağlık dolarlarmış. O da bir böğürtlere mi takılıyor? Ne diyor? Orada kırmızıymış. Kız atısına geliyorlar orada.
Buluyor.
Bir gün içinde buluyorlar, öldürüyorlar. Orada yol arası mezarlığına gömüyorlar rahmetli Durdu Bey'in adı sahibini.
Ha, şimdi etrafını çevirdiler yani.
Yağmur yağmazsa ebem rahmetlik, nenem rahmetlik, babamın anası gelir oradan mezarından toprak alırdı, ıslardı, dereye götürürdü. Yağmur yağar yavrum dedi. Şey etmez dedi. Toprak alır ıslarsan yağmur yağarmış derlerdi. Oradan geliyorlar. Andırın'da adamları öldürüyorlar. Evleri hep ateşe veriyorlar. Yakıyorlar evleri. O da kadınların şeyin döşünden tutarlarmış. Aşağıdan o bıçağı çalarlar. Omuzundan yere atarlarmış şöyle. Türklerin kadınlarını. Böyle böyle Andırın'ı yakıyorlar, yıkıyorlar. Bir karı da ağıt yakıyor. O gavurun komutanın adı da Cotturoğlu'ymuş. Cotturoğlu biner ata, Durdu Bey çalar hota, öldürmüş yani Durdu Bey'i. Şöyle döndüm baktım da konak yana tüte tüte deyin, karı ağıt yakıyor karının biri. Buradalar da alıyorlar, vuruyorlar. Gidiyorlar, buradan kaçırıyorlar, burada olanları da kalan kalıyor, öldürdüklerini öldürüyorlar kalanlar. Biz de dedi Pınar Gözü'nde taşın deliklerinde duruyor yavrum dedi rahmetli, evet, nenem. Ondan sonra Birkaç gün sonra geride bir bölük Türk asker geliyor. Tuvanbahçe'nin orada caminin yanında kesme vardı. Ulusuyun köprüsü kesme. Çeme bir bölük Türk asker geliyor. Kesmenin dibine gelip oturuyor askerler. Orada Çavuş İbrahim'in babası varmış. Mehmet Ağacık diye de ebemin kaynıymış. Oradan eline bir baston alıyor. Yavaş yavaş koca geliyor. Askere diyor ki, "Komutanım, siz açsınız. Şimdi sizi eve götüreyim de yemek yedirin. Yemek vereyim size," diyor. Oradan askerin oraya düşüyor. Pınar Gözen'in çınar dibine. Oğlumun önünde koca çınar vardı. Çınarın dibinde. Ama varana kadar bir davar kesiyor. Karılar toplanıyor. Yemek yapıyor, kavurma yapıyorlar, saç kavurması. Ebem rahmetli böyle dedi. "Ekmek yok yavrum, ekmek," dedi. "Et çok, yiyecek çok ama ekmek yok," dedi. Karıların sofrasından işte ufak tefek bir tek ekmek topladık. Askere yedirdik, içirdik. Demiş ki onu nereden alırlar? Şu Görcel'in beri yanında biz Tosaklıya dedik, Görcel'e Zilendepe dedik. Orada bir eski yer var, şöyle çok geniş. Orada gavur asker varmış. Biz oraya gidecek, biz oraya tarif et demişler Mehmet Çavuş rahmetli. Demiş ki komutanım ben de askerde çavuşydum demiş. Koca pir ihtiyar adam. Sen burada bu askeri kırdırın oradan. Ben de gideyim sizinle demiş. Yok demiş, kabul etmemişler. Sen ihtiyarsın. Seni götüremek demiş o zamanın komutanı, o askerin başında komutan. Bir tarif et sen oraya demiş. Oranın da iki yolağı var. Birisi Boyraz'a, birisi de Kıplı'ya yolakları. Kıplı'dan tariften tarif etmiş Mehmet Çavuş rahmetli. Buradan asker gitmiş Akkara'nın ormanın içine, küfü orman o zaman, dağın içine. Biz de dedi yavrum güzdekten öküzlere vermek için koca opuru küşnek gittik, küşnek olmaya gittik. Beş altı tane kadın, çoluk çocuk, avrat uşak. Şöyle saat 11'e doğru, 12'ye doğru. Orada karadut var. Daha duruyor o karadutun kökü. Orada toplarken dört sefer mavzer takladı dağın içinde. Küye tak, tak, tak. Ondan sonra biraz durduk vurduk. Biraz sonra asker geldi. Korkmuşlar, kapkara olmuş. Uşak dedi askerlere ebem rahmetli. Asker demez, uşak dedi, uşaklar dedi. Geldiler ki dedi, zincarlık, büyüklük, bayır yerden aşağı inmişler gelmişler ormanın içinden. Kapkara olmuşlar, su yok, yiyecek yok dedi. Gittik. Çitillerle, o zaman bocut da yok. Çitillerle pınardan su getirdik. Ellerini yüzlerini yudular. Bir tık oturdular, oturdular. Suları içtiler dedi. Oradan aşağı, Güzdek'ten aşağı, Topatarlardan aşağı, ağaçlardan aşağı indiler gittiler. Derdi nenem rahmetli. Böyle anlatırdı işte.
Askerin birini de orada öldürdüler mi?
Orada askerin, orada iki tanesi vuruyorlar.
Mezarlar orada mı hala?
Mezarlar orada. Türbeleri var.
Orada birisi asker yaralı kalıyor. İkindi dediğin o yaralı asker omuzunda bir boşluk olmuş. Bu geçiyor. İkindi dediğin geliyor ki baba yiğit bir uşak dedi.
Kimi?
Geldi ki ne üstü başı kan.
Maraş'a gitmişler.
Gittik, yiyecek yok, içecek yok, acıkmış ama asker dedi. Çeşmeden su getirdik. Yani elini yüzlerini yuduk, o kanını mununu, üstünü bir kan biraz yuduk. O zaman bu yüze buraya ötüyüz derler de orduya kan.
Evet.
Bura güzeldi. Burayı.
Buraya getiriyorlar işte. Ondan sonra nereye gittiyse asker bilmez.
Evet, teşekkür ediyoruz tarihi bilgiler için.